Günaydın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bir röportaj yapalım mı seninle? İşte ben sana soru soracağım, sen de cevap vereceksin.
Haydi bakalım.
Tamam. Ee, adın ne senin anneciğim?
Benim adım Ayşe. Evet, Ayşe.
Ayşe. Hı hı. Kaç yaşındasın?
yetmiş seksen var.
yetmiş seksen var. Evet.
Hmm.
Ee, kaç çocuğun vardı?
Beş altı lira vardı.
beş altı tane vardı. Hmm. Kaç kız kaç oğlan biliyor musun?
Eğer oğlan üç tane.
Üç tane kız.
Kız da dört tane. Her sene bir yere doğru ölme de değil.
Evet. Çalıştın mı? Hiç devlette falan çalıştın mı?
Kendim tırnak tırnak inekleri süt satardım, inek besledim.
İnek besledin. Evet.
Hiç turfan çalkardım, yağ orada yiyorduk, yoğurdunu yiyorduk.
Evet.
Satacaksam satardım. Öyle geçtim, öyle geçirdim.
Şimdi sen bu ayki elektrik parasını ödeyemeyeceğini bana söyledin. Doğru mu?
Sevmedim.
Bu ayki öde- ödeyemedin. Ne yapacağız bunu?
Hmm. İdare yakın, lamba yakın, elektriği kapatıveriyor.
E ne yapacağız elektriği kapatınca?
E ne yapayım, para veremeyince ne yapayım, kapatmayınca Hazreti dediler.
Haciz ederler. O yüzden kapattıralım mı elektriği?
Kapadan da lamba yakıvereyim.
Lamba yakalım. Sen üzülme, ben bu elektrik işini halledeceğim, tamam mı?
Hmm.
Hiç üzülme.
Karanlıkta yatarız, ne yapalım.
Karanlıkta yatmayız bak. Ben bugün elektrik işini halledeceğim.
Ödeyeceğiz ama şimdi elimiz avucumuzda yok diye.
Evet.
Yazın çalışacağız, ödeyeceğiz.
Ödeyeceğiz. Aslında bu yaşlılara biraz elektriğin az olması lazım paranın, değil mi anne?
Marketler bile gayrı.
Öyle mi diyorsun?
Ben hastayım, bir şey ödeyemem dedi ben de.
Hayat pahalı mı sence? Hı?
Pahalı ya. Her şey pahalı, alamıyorum her şey.
Artık e, hiç et alabiliyor musun?
Hı?
Et alıyor musun?
Hiç almıyorum, hiç alamıyorum.
Hiç alamıyorsun.
Hiç.
Hmm.
Ete para vermiyor, et pahalı. İşte böyle.
Neyse ben gidip bugün bir et alayım sana, ister misin?
Et nasıl ödeyeyim ben sordum.
Ben ödeyeyim.
E, öderim, sen al bir kilo alıyor.
Bir kilo alayım mı?
Kıymalı al.
Kıymalık mı alayım?
Kemik kemik verme böyle. Kemikle alırsan kıymalı al.
Hı hı.
Kes, çeksin şöyle çeksin de güzelce. Bir kilo, bir kilo kıymalı al.
Köfte yapıp yeter. Tamam, öyle yapayım.
Yeter. O da bize köfte yeter.
Tamam anneciğim.
Eşek kadar şey köpeklere baksa,
Kedi anne, köpek değil. O senin kedi.
o kedi de köpek şu yanına gitti.
Geçti mi? Hı. Bak senin kedi de gelmiş gene.
Kedi de geldi buraya ki. Bak orada bize aşağılara yüze işe yedi.
Evet.
İyi, iyi.
Kedi adam gibi bir şey. Burayı bekler.
Hı hı.
Bekler. Açmayınca pencereyi aç, şey etmez, girmez. Açınca hemen savunur. Kediye ekmek atı kalk.
Ekmek mi atayım?
Şuraya at, içeriye kedi aç kapıyı girsin, yesin.
Tamam.
Burada,
Bekle, ben onun mamasını getireyim. Bekle.
burada yesin. Aa, çok, çok soğuk var.
Bak kedi mamasını yiyor. Bak anne.
Dışarıda çok soğuk var. Kediye baksana iyi bak. Açık bir şey yok. Baksana.
Memnun oldun mu?
Öyle. Adam gibi bakar bir ekmek versin de değil. Kedi adamdan fazla akıllı.
Kedi adamdan fazla.